Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Küçük bir konu. Bugün size küçük bir iki dakikalık, üç dakikalık bir video yapalım dedik. Gittiğiniz şifacının büyücü olup olmadığını nasıl anlayabilirsiniz? Ee, videomuz bu. Şimdi öncelikle dikkat ettiğimiz, etmemiz gereken şey nedir? Zamanımızda, günümüzde yine dediğimiz gibi özellikle dini alanda ee, çok sahte hocalar ve sahtekarlar vardır ve sahte sahte ilim sahibi olanlar vardır. Yine her türlü duayı, namazı, her şeyini bilir, beş vakit namazındadır. Belki de e, cemaatinin içinde ehli alimdir. Ve insanlar size aman gidin edin şudur budur, onu yapar, her şey yapar, ona yaptı bunu yaptı der ve gidersiniz. Burada gereken şey nedir bilmeniz? Eğer cemaat içine ehli alim şeyhler ise, cemaat büyükleri ise, tarikat büyükleri ise veya herhangi bir mevki dinimizde büyükler ise o kişinin Kur'an ve sünnetin dışında hiçbir hareketi olmaması gerekli. En çok ve en çok yapacağı şey e, zeytinyağının üzerine, gül yağının üzerine, bu tür malzemenin üzerine okumaktır, üflemektir. Kuru tükürük halinde üfleyip okur ve size verir bunu sürmeniz için. Bunun dışında herhangi bir şeyler başlarsa bu kişiler hangi mevkide olursa olsun tehlikelidir, büyücüdür, şirk ve haram içindedir. Bu kadar basit. Yani nasıl söyleyelim size? Gittiniz yine dediğimiz gibi büyük büyük efendidir, büyük alimdir, büyüktür. Herkes size dedi olur mu? Budur, şudur. Hatta o veyahut da o cemaatin içindesin, odur bu. Gittiğinizde size kızım öncelikle birlikte kalmamız lazım. Sana okuyacağım edeceğim baş başa. Bu haramdır. Bu şirktir. Bu yasaktır. Bu büyücülüktür. İkincisi, şunu okuyup senin üzerine sürmem lazım. Bu yasaktır. Bu haramdır. Bu büyücüdür. Kim olursa olsun. Üçüncüsü, elleriyle size dokanma. Bu yasaktır, haramdır, şirktir, ne olursa olsun. Bu tür uygulayacak olan kişiler yine tabii ki yerine göre size elleriyle dokanabilir veya eldiven giyebilir ama yanınızda eşiniz, mahramınız, büyüğünüz, anneniz, babanız, abiniz birisi olması gereklidir bayanların. Kesinlikle tek başınıza hiçbir hocayla kalmanız, kalamazsınız. Bu yasaktır dinimizce. Rukyede, şifada kesinlikle her yerde e, İslam dininde yasaktır. Ve bunu sizden isteyen hocalar büyücüdür. E, nerede olursa, hangi mevkide olursa olsun büyücüdür, şirkçidir ve şeytanlarla oynuyor ve şeytanlara tapıyor veya şeytanlara bir şey yapması gerekli ki sizi bu şirkin içine düşürmesi gerekli. Bunlara çok dikkat etmeyin. Şunu üzerinize süreyim, şunu şuranıza süreyim, bunu al buraya sür. Suyun içine gel kızım şunu batır. Gel şu kalemi tut suya batır. Gel şunu şöyle yap, yalnız kalalım. Şu mumu al. Şu mumu, şu pirinçleri git şuraya buraya evini her tarafına yay. Evini şurasını şunu yap.
Bu tür şeyler sizden kötü şeyler isteyebilirler. Sakın yapmayın. Kesinlikle fiziki olarak hiçbir şey yapmayın. Fiziki olarak ne isterlerse istesinler. Özellikle bu dediğimiz gibi anne baba isimleri, gittiğiniz yerlerde annelerinizin kendi isimlerinizi söylemeyin tanımıyorsanız kişiyi. Kim olursa olsun, hangi mevkide, hangi yerde olursa olsun. Kur'an ve sünnet dışına herhangi bir şey isterse sizden yapmayın, etmeyin, gitmeyin. Ee, bunun dışında dikkat edeceğiniz şeyler yine dediğimiz gibi fiziksel olaylar. Kadınlar, kadınlardan kötü şeyler yapmalarını isteyebilirler. Bu böyledir kızım, aman bizi yanlış anlama, ehli büyük, yaşlı başlı büyük şeyhtir. Aman kızım böyle yap, şöyle yap, al sen önce şunu git. Veya bazılarınız, e, bazı kişiler veya bazı olaylar, yani anlatamıyorum, anlatmaya utanıyorum. Biz burada Londra'da çok şeyler gördük, duyduk. E, bazı bayanları kullanıp yatıyorlar, ediyorlar, ilişkide bulunuyorlar. E, özel özel şeyler yapıyorlar. E, şeytanlara tapan şeyhler var, imamlar, hocalar var. Bu şeyhler şeytanlara tapabilip büyülerini gerçekleştirmesi ve cinleri musallat edebilmesi için e, çok özel ve kötü şeyler yapıyorlar. Kadınların özel yerlerine dokanmak istiyorlar. E, yağlama, mağlama, bu tür şeyleri istiyorlar. Tamamen şeytani ve sapıklık içindeler. Bunlara dikkat edin. Dediğimiz gibi gideceğiniz yerde şifacının size yapması gereken şey nedir? Sadece Kur'an-ı Kerim okumaktır. Otur kızım der. Otur, rahat ol. Hiçbir şeyden korkma. Kur'an-ı Kerim okuyacağım. Allah'ın sıfatlarıdır. Bundan güzel bir şey yoktur. Size dokanmaz, etmez. Rukye yapıyorsa veya cin devreye girip zıplayıp hopluyorsanız e, orada zaten biri olması gerekli. Yine bu şekilde dokanılır edilir. Gereken şey yapılırsa yapılır. Bunun üzerinde kadına çarşaf, çarşaflar konulur. Bayanlar üzerinize çarşaflar atılır. Çarşaf verilir. Çarşaflarla gidilir. Bunlar ehli düzgün insanlar. Bunların yanına gidin. Evet. Onun için nasıl tanıyabiliriz? Dediğimiz gibi kim olursa olsun, hangi mevkide olursa olsun, hangi şeyh, imam, hoca, hazreti ne olursa olsun, size dokanmak isterse, bunu sürmek isterse, onu sürmek isterse, Kur'an'ın dışında, sünnetin dışında sizden yapmanızı bir şeyler isterlerse, talep ederlerse, bunun içinde zikirler de dahil, zikirler çokça, yüz binlerce, yirmi, otuz, kırk, elli binlerce. Bunları yapmayın. Hiçbirini yapmayın. Bunlar hepsi sizi kötü yerlere sürükleyecek. Aynı şekilde dikkatli olmanız gerekli. He? Kimseye inanmayın, insanlara inanmayın. Burada her şey Kur'an-ı Kerim'de var. İstediğiniz, aradığınız her şey Kur'an-ı Kerim'de, Allah'ın sıfatlarında, Allah-u Teala'dadır. Aynı zamanda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dedir. Bırakılan sünnetlerdedir. Bırakılan güzel hadis, hadis-i şeriflerdedir. İlk olarak, referans olarak yine büyük hadis-i şerifleri kullanın. Sahih el-Buhari, el-Muslim, bunları kullanın. Bunlara sahabelerden e, en yakınlarından örnek alın. Referanslı örnekler alın ve ona göre yola çıkın. Bunun dışında kim ne derse desin. Kim ne derse desin. Yok İmam ee, İmam bilmiyorum kim işte birisi söylemiş veya şu kişi söylemiş, o kişi söylemiş. Referansı olmayan, tanınmayan hiçbir kişinin hiçbir sözü geçerli değildir. Kur'an-ı Kerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bıraktığı sünnetler, hadis-i şerifler, onların ona olan yakın sahabeler, bu kadar. Üç şeyin de dışına çıkmayın. Kur'an, sünnet, namaz. Bunların üçünün dışına çıkmazsanız, bunları yapmazsanız inşallah Teala, Allah-u Teala sizi korur. Allah-u Teala size istediğinizi verir inşallah Teala. Onun için sizi hiç bu tür şeylere Allah'a sığının, Allah'a dua edin yeter. Ee, unutmayalım dediğimiz gibi lütfen bu tür olaylara çok dikkat edin bacılarımız, analarımız, ablalarımız. Çünkü devamlı işin içinde kalıyorsunuz. Bize mesajlar geliyor, yazılar geliyor. İstekler, an, istediklerini e, insanlar söylüyorlar. E, bu nedenden dolayı böyle bir, bir küçük video yaptık. E, ağzımızdan kötü kelimeler çıktıysa lütfen bağışlayın. İstemeyerek. Bunlar büyücülerin yaptığı pis olaylardır. Ve bunların daha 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 detaya girilmeyecek kötü şeyler oluyor ve olmaktadır. Ee, onun için kendinize dikkat edin. Lütfen dikkat edin. Kimseye oraya buraya gitmeyin. E, e, neydi o, bu o baktırma, bakım etme bilmem ne, yıldızname, fal, falcılık, onun bunun yok o iyiymiş, o alimmiş, o onu yapmış, bu bunu yapmış. Kimse kimseye şifa veremez. Bunu da unutmayın. Kesinlikle. Kimse kimseye şifa veremez. Hiç kimse kimseye gidip dokanıp aman gel bak bu geldi okudu üstüne üflendi ve öyle dokandı etti bir şeyler yaptı size acayip. Dikkatli olun. Allah muhafaza etsin. Allah muhafaza etsin. Herhangi bir bilgi istediğinizde günümüzün teknolojisiyle hepimize ulaşabilirsiniz. Bir sürü insanlar var. Bir sürü büyükler var. Ama lütfen biraz mantıklı olun. Lütfen kendinizde düşünün. Bizim hiçbir şeye, hiçbir kitaba, ona buna, başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Kur'an-ı Kerim bize yeter. Allah-u Teala bize Peygamber Efendimiz bıraktığı her sıfat yeter. Özellikle dini, İslami din alanında bu üç şeyden çıkmamamız gerekir. Çıkmazsak bir sıkıntı yaşamayız. Kur'an, sünnet, namaz. Bunların dışına herhangi bir şey düşünüp bile düşünmeniz sizin için sakıncalıdır. Allah muhafaza etsin. Allah hepimizi kötülüklerden korusun. Ee, inşallah küçük bir bilgiden yararlandınız. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.